Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sizlere bugün on numara beş yıldız bir video paylaşıyorum. Bak bunu izlemeden geçmeyin. Likelayın, yorumlayın, abone olun. Bak bu kadar basit. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Dın dın dın. Tek bak tek atıyorum.
He, aynen aynen.
Ne dedim? Tek atıyorum dedim. O zaman bir onlu atalım buna da. Çanta verdi. Alayım o Godzilla kıyafetini. Oğlum bu müziği nereden susturabiliyoruz ya? Bunda ne verdi? yirmi tane de bundan verdi. Güzel. Verir mi acaba? İyi lan, müzik yok. Chat verir mi sizce? Başını verir diyeceksiniz değil mi şimdi? Tövbe tövbe. Bak ilki boş çıktı. İkinci boş. Keşke garantisi de olsa bak. Ver hadi. Verdin o bak o kıyafetlerden Godzilla hariç. Şey Godzilla diyorum. King Kong hariç hepsini alırım. Çünkü King Kong var bizde. Bak kafasını verme bak. Gidip gidip kafasını veriyor bana. Oğlum kask da çok iyi ya. Chat bir şey verdi lan. Baş verdi. Aa on U C bedava. Bir tane çevir bakayım. Ulan bunda çıkması yok mu? Kahkaha atarım burada. Vallahi kahkaha atarım. Ama öyle bir dünya yok dedi sana. Hadi arkadaşım. Verirsin bize onu. Oğlum gidip gidip o şeyde duruyor ya. beş yıldızda altı yıldızda duruyor. Lan sonuncuya geç yapayım mı? Diyecektim sonuncuymuş zaten. Şimdi bunda yüz seksen sekiz araba yirmi altı. Niye araba bu kadar ucuz ya? Kaskını alırız ya. Chat bunun kaskı alınır ya. Bak bunun kaskı direkt alınır. Kıyafet çıksın kaskına direkt alırım. Zaten şey değil ki. Ha tavayı verdi. Hadi. Hadi bir şeyini ver lan. Bir şeyini ver lan hadi. Godzilla ver Godzilla.
Oğlum iki, diğer tavayı da verdi. Oğlum tavayla muhabbetim yok. kırk tane tavam var zaten. Taktik lazım. Ne yapayım kanka? Üfleyeyim mi? Okuyayım mı? Kafama atayım. Ne yapayım? Burnumdan mı basayım? Oğlum bak. yedi bin U C'miz kaldı. Hadi koçum. Verirsin. Yaparsın. Yaparsın. Hadi bakayım. Hadi. Molotov mavi mi yanıyor? Aha çapasını verdi. Aa, bundan sonra tarlaya gidiyoruz gençlik. Hadi bakalım. Bu oyundan sonra tarlaya. Ver o kıyafeti. Bak o kıyafeti verdin bize. Bak o kıyafeti verdin, kaskı da bedavaya çektik. Hadi aslanım. Hadi gülüm. Hadi yavrum. Gençler kanka böyle daha zevkli. En azından böyle çıkacak çıkmayacak heyecanı falan var. Bak tam o kıyafetin orada duracak gibi yapıyor. Bir daha geçmeye başlıyor. Bak ufaklığı verme bana. Godzilla'nın ufaklığını verme. Bana kıyafetini ver direkt. Bak direkt kıyafeti alalım, çıkıp gidelim biz buradan. Bak aslanım. Yavrum benim. Hadi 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 bir tur daha dön. Anasını. Her yerimiz ciro oldu ya. Bu ne ya? Geçti mi ya? E hadi bir tur geçti yapalım. Ah ne oldu? beş bin U C, beş bin beş yüz U C. Lan hadi gözünü sevdiğim çık lan artık. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Takip etmeyenler varsa bir takip ederse, like atmayanlar varsa YouTube'da bir like atarsa beni çok mutlu eder. üç tekli bir onlu. Emin misin? Bak. Bu olaydan sonra kesinlikle batıyoruz kanka biz. Bak o olay yaptıktan sonra kesinlikle batıyoruz. Hadi sonuncuyu ver. Vermedi. Şimdi kaç? üç tekli. üçün birini niye yapıyoruz oğlum biz? Al. Ulan bir de bunda çıkıyormuş var ya, kahkaha atacağım bak. Bak harbi diyorum. Ama çıkmadı, dört verdi. Bak ben bilirim abi. O dörtte bir şeylik var, yapışıp kaldı. iki. on üç bin ucu açtın, hiçbir şey çıkmadı. Kanka bunda çıkması çok zor ya. Çok zor yapmışlar. Çark çok zor ya. Çark, bu çark var ya, vermesi imkansız. üç. O zaman üçün biri al. beş yüzlük geldi. Verem oldu. Kanka ben de verem oldum burada. Vermiyor. Ne yapayım? Geçli yapıyor. Bir onu daha patlatıyor. Animasyonu geç. Oh, sırt çantamı aldım. Güzel. Bir daha bas. Animasyonu geç. Ananı satayım balta gibi. Bir daha şey yaptım. Bir daha bastım. Animasyonu bir daha geç. Oh, teknemi de aldım. Yatımızda artık ya. Yatımızda da artık gezeriz chat. Şey yapmayın. Bir daha bastım.
Oh, kaskımı da aldım bak bak. Şşş. İyi yerlere gidiyorsun ha. altı yüz para oldu. Ne kadar istiyor lan? bin iki yüz ne oğlum? Oğlum bin iki yüz ne? Kıyafet bin iki yüz eder mi? Aa, Goz... Oğlum Godzilla A V M'si. Oğlum bu A V M yükseltilebilir A V M değil mi ya? Chat. Harbi yükseltilebilir A V M'nin ne işi var lan burada? Bunu benden başka fark eden oldu mu? Oğlum yükseltilebilir A V M varmış burada. üç materyal. O çark çok iyi. Çok iyi. Bir daha geç dedim. Ananı satayım, tekne geldi gene.
Oğlum sakin ol lan.
altı yüz seksen bir. Oğlum en az bir beş bin U C daha yatıracaksın da anca öyle olacak. Aa, şurada şeyler var. Tava var. Kıyafeti vermiş midir acaba? Yüzde buradan aldık. Güzel. Hadi bakayım. Pub. Bunu ne yapayım oğlum? Ha, şey verdi. Çapa verdi. Bir daha bastım. Verdin mi? Verdi mi bize onu? Oğlum şu kıyafeti ver lan. Gözünü seveyim ver lan. O tavadan bende yok muymuş ya? Bir sürü tava çıktı. Bundan çıkmamış mı? Oğlum chat sekiz yüz yirmi altı. dört yüz daha lazım. Oğlum biz dört yüz nereden bulacağız ya? Çoğu şey çıkmış. Kaskla çanta çıkmış. Bak kaskla çanta benim için çok çok iyi. Tamam mı? Ama bana oradan bir de kıyafeti verirse var ya böyle tadından yenmez. Godzilla'nın motoruna da binerim. Masmavi motor da var bende. Bak masmavi motoru da var. Hadi çocuğum. Hadi evladım. Ulan o şeyleri ona basmasaydık, diğer tarafta ucu harcamasaydık, gelip buraya çat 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 bassaydık almıştık şu anda. Hadi evladım. Verirsin koçum. Verdin şu anda bak. O bize o mavi kıyafetin mavi şöyle şuralarından tırtıklar çıkmasını ver hadi bize ya. King Kong'un kıyafetini verse ne kadar verir acaba? Kırmızıyı verse. Bak ona bile razıyım. Onu versin, bende olduğu için var ya parçalayacak. Ne kadar verecek acaba? Lan onu bari ver be. elli yüz oradan bir şey atsa. Kaç oldu? sekiz yüz altmış sekiz. Chat bizim cepten bir U C'ye gidecek gibi ha. Şşş. Gazi cep banka gideceğiz gibi. Ben o kıyafeti istiyorum. Ne attı lan? Tava atmış. Allah cezanı vermeyin. Tekli açalım ya. Tekli de patlatalım. Animasyonu geç ya.
Animasyonu bir daha geç. Bir daha bas. Bir daha geç. Lan hadi yırtıl şöyle ya. Şöyle kıyafet gel lan. Gelmedi. üç verme. Para bitti. elli yedi U C kaldı. Bir üç bin U C daha deneyelim. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Lan ilkinde atıyormuş var ya. Hadi be. Animasyona geç. Bir daha gönder. Animasyonu bir daha geç. Molotofunu tüküreyim. Kardeş. Hadi vereceksen ver artık.
Oğlum sakin ol lan.
Animasyonu geç. Güzel. Dönüştür. Niye dönüştürmediniz? Kaslı çanta var. Dönüştürmedi. Dönüştürdün mü lan? Dönüştürdü herhalde. Dönüştürmüştür herhalde. Çünkü bin otuz dokuz mu ne oldu? Animasyonu geç. Muzuna tüküreyim senin. Aa, çanta bir tane daha çıktı. üç çevirmede bana yüz elli şey vermesi lazım. Puan vermesi lazım. üç çevirmeye yüz elli puan verirse okey chat. Çeviriyoruz. Ya da direkt şey vermesi lazım. on beş daha verdi. Son yetmiş. iki çevirmeye yetmiş gelmesi lazım. Bak iki çevirmeye yetmiş geldi. Aldım çıktım. Bak iki çevirmeye yetmiş gelmesi lazım. Ananı satayım. Bir gitti. otuz kaldı. Lan verdi mi lan? Dur bir dakika. Bak kesinlikle on yirmide kalacak böyle. onluk kalacak, yirmide kalacak. Ananı satayım. Ananı A V M gibi. Puh, A V M verdi. bin iki yüz iki. Bak bin iki yüz iki. A V M'yi de aldık mı? Aldık. Oğlum A V M'yi aldık lan. Parçaya dönüştürmedi. Hani parçaya dönüştürüyordu? Kim lan o yalancı? Oğlum bak tavalar bak çift çift oluyormuş, parçalamıyormuş ki. Ben şu kıyafeti bir alayım da bagda magda kalır şimdi. Oh mis. Tamam, her şeyini taktık değil mi biz bunun? Tavasını da takalım. Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz.